Gelin hemen gelin hemen.
Binden fabrikaya koşuyorlar, fabrikaya koşuyorlar.
Adamları nereden gördün abi?
Ben gördüm önümde önümde.
Sen adamları görüyor musun?
He.
Ananı sikeyim. Aa. Adamı var içeride.
Adamı nerede?
Böyle bir şey yok oğlum, kim söyledi? Yok bana ben mermi bulamam.
Alma o çantayı. Köpek aldı.
Enemies ahead!
Evlerde bir kişi var. Ya da bir kişi mi bilmiyorum.
Aşkım ne haber? Bro. Öldü anasını. Osurdum öldü adam. What? What bro? I. You fuck fuck. Arabic. Enişkusun bak.
Bu çantada kask 3 var.
Geleceğim mi lan?
Marked an enemy's death crate.
Dodo.
I got supplies.
Bak çantanın içinde kask var şurada. Kask 3 var. Al ondan üçünü şeyi.
Enemies ahead.
Ben. Sana artık bak.
Buralara hiç girilmemiş ya daha.
Benzin bulun gidelim. Benzin direkt. Bir tane benzin bul direkt.
Ben şanslıyım.
Arkadaş dur ne ben ya?
Ben şu ben.
Bende silah yok.
Oh çok kastı, çok kastı.
Gelen var. Eminim.
Ya oyun sesi yoksa ben oynayamam.
Geldiler. Geldiler.
Adamlar geldi.
Bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı.
Son bir kişi.
Aa,
Canı var adamı uyandırmadan. Arkadan.
nereden vurdu o? İşaret et, işaret et.
Lan ya. Yola gelsin arabayı patlatın bitti.
Oğlum lan oğlum bak. Lan orada sen ölmesen var ya.
Çok şey İsmail. Sen ayrı yere gitti çok.
Oğlum bana... Hayırdır oğlum, bana niye bir kill yazdı lan? Ben iki kişi bayıltmadım.
Amına koyayım üçünü zaten ben yedim.
Bu drop'a gitmiş köpek.
Sıfır kill yazdı.
Oğlum hadi şunu.
Oh oh.
İsmail lootuna hiç bakmayın.
Hiçbir şey yok.
Ha, bekleyelim mi burada biraz?
Ali Kemal diyorum. Ali Nergis. Adamın içini dışını döktün. Yeter lan, sulut yapma. Salak o, bekle bekle beyinsiz.
Bir şey
Dur.
Sağ. Kastı valla, çok pis kastı.
Kasıyor ha, adam geliyor. Vallahi çok kasıyor.
Git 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 git.
Giderim oğlum.
Gitsene.
Tamam devam et.
Lan gitsene.
Bilmiyorum kardeşim.
Devam et.
Kendini yeni var.
Sinir ediyor.
Ayının diyor kardeş.
Çocuk beni sinir ediyor ya.
Devam.
Hello.
Ben evime götürüyorum.
Kaç kişi arabayı sürer?
He? Gitsene, benzin bas salak önde.
Enemies ahead!
Avradımıza adı çektim. Canı yok, canı yok. Git ön al. Açık al. Ya salak. Canı yok, canı. Durdu orada. Bir bas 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 bas. Biz araçtayken bayıltırız oğlum.
4 verebilirim. Al.
Üçü de veririm, ne yapacağım?
Bundaki benzin alın da bizim arabaya basar. Bende yer yok. Pochinki'de adam vardı abi.
Adam altına sıçtı.
Pochinki'de daha adam vardı, gelin.
Benzin ne? Benzin nerede abi?
Alamıyorum, çantam dolu, görmüyor musun?
Nerede lan hemen?
Oğlum senin şoförlüğü sakal, sen geçme. Sen duruyorsun salak gibi. Yürü git. Ben süreceğim, bırak. Bırak.
Dolan da üzerinde.
Sağ tarafa drop geldi hemen. Sağ tarafta drop var. Sağda hemen.
Nerede?
Tamam sol tarafa yap. Sol yap. Sol yap. Sol. Tamam dümdüz git.
Gördüm gördüm.
Enemies ahead!
Tamam.
Ama aga çok açık, tepeye alalım. Tepe cover alalım.
Abi tepeye al. Tamam tepeye al. Al tepeye abi, sol tarafa tepeye at.
Şu tepeyi yer alalım.
Ama buradan arkamız gelirse
Yok burası çukur ya. Hem sağ solu alırız.
tamam ya, drop yakın, çok güzel. Şu anda gelen giden yok ki ya. Araba vardı orada az önce ama gitti o.
Geliyor lan Serkan.
Araç geldi, bekle, sıkma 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 sıkma.
Bence sıkmayın sıkmayın. Durun lan.
Sıkmayın, sıkmayın.
Dur Remzi ben arabaya.
Bekle bekle bekle.
Bekle bekle bekle.
Şimdi.
Kaçırtmayın.
Çok güzel.
Demir.
Abi neye geri?
Ben görmedim, ben görmedim.
Yer ver.
Tamam hadi.
Tamam iyi.
Başka var, başka başka var. Dikkatli olun, DP ile sıkıyor.
İşaret İşaret at. Heh, aynen şuralarda bir yerlerde.
Görmedim işte tepeden.
Enemies ahead!
Düşman görüldü.
Kaya arkası.
Tamam. Ama çıkarmıyor, göstermiyor.
Çıkartamıyor.
Sol taraftan bakıyor.
Bassın abi 4 numara git.
Nergiz'e bak, göt herif.
Hadi ya, beni görüyor adam ya.
Lan bırak amına koyayım.
Ulan nasıl gitmiyor bu mermi ya?
Canı bir cir. Can basıyor.
Arabayla bastım bastı.
Bas abi bas.
Bas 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 bas.
Şu an bakmıyor, enerji basıyor.
Bas bas bas.
Bas, devam et.
Sen bas bas bas.
Kaçıyor.
Nerede işaret at.
Kaçıyor kaçıyor. Oo gene çok yedi çok yedi. Git önünde.
Düşman görüldü.
Ya senin sürücün.
Lan ne?
Tamam.
Yaşlı amına koyayım adam ya.
Abi drop düştü bak.
Salak Nergis ya. Öyle bir araç sürücü mü olur?
Enemies ahead.
Abi şu tepeye alalım.
Ha, adam önünde yatıyor gördüm. Tepede yatıyor.
O 3 kişi var ha.
Enemies ahead.
Hadi be. Abi alın şunu, ağaç arkasında, çok çok güzel ya. Çok güzel.
Canı bir lan.
Bana yakın var mı ya?
Bekle.
Abi kayanın
Enemies ahead.
Yakın adam da var.
arkasında var bir tane, dikkat et.
Dur bekle.
Kayanın arkasında.
Geri gel, geri gel sen, geri gel.
Enemies ahead.
Çok iyisin.
4 numara lan adamlar vardı 2 kişi orada.
Nerede adamlar var, iki kişi ileride kayada.
Adamlarını uyandırmaya gitti ha 2 kişi bayılttınız ya.
Nerede diğeri kaldı?
Eyvallah, yat yere abi.
Kaya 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 arkası, kaya önündeki ağaç işte. Bak burada. Ağaca geçti.
Ya hadi bas şu enerjiyi ya.
Enemies ahead.
Sonra bu senin için.
Abi bekle. Oo.
Bas bas, tek kişi kaldı.
Enemies ahead.
Canı yok, canı yok. Bir tane canı yok.
Yeah.
Helal lan sana.
Bayılmıştı lan.
He? Bayılmıştı.
Geri dirildi.
3 kişi kaldı ya.
Yok diğer.
Sana sıkmadı mı?
Onlar
Bile isterdi bu kanka.
da önümüzde bir yerde.
Aynen aynen, alanın içinde zaten ya.
Abi ben korkuyorum buradan ya, tepe falan var ya.
Aynen, çok kötü.
Eve geçeceğim ya büyük ihtimal.
Abi onlar ya büyük bir ihtimal onlar şu tepelerde bir yerde
Adamları görsem neyse ben tepeye gideceğim.
Enemies ahead.
ya. Çünkü alan orada.
Aynen ya, gel gel.
Alan orada.
Çıkma çıkma şimdi sağ sol yapıyorum ya, çok hareketli.
Aşağıda çünkü yok bak, aşağısı temiz.
Canlarınızı basın, enerjileri fullleyin abi.
Tamam.
Ya Allah.
Bismillah.
Ağaç arkalarında bir yerdeler ama.
Abi bu kadar da pusulmaz ki ya.
Bekle, yok yok. Yanlış gördüm.
Yok abi ya. Gördüm. Ya şu ağaç arkası.
Enemies ahead.
Şu. Yapma be. Gördün mü abi ağaç arkasında.
Remzi kat kat.
Sol tarafta.
Nergis şurası da var.
Aa, adamını uyandı. Kit basıyor ikisi. Kit basıyor.
Şunu bayıltın bekle. Nergis sana bomba attı Nergis. Bak çok açıkta sisli oraya dayı. Göster lütfen, bir kafanı göster sadece.
Bir tane daha sis bomba attı seni oraya.
Para alsana ya. Sargı falan kullanıyorlar.
Ali bir tanesi de ağaç arkasında Ali. Aynen o ağaç arkasında.
Ali sağda var, Ali burada var, Ali burada da var.
Çok güzel, çok güzel.
Sağda dikkat et.
Amına koyayım, etrafıma cember çiziyorlar etraf.
Ali sağ kaldı, Ali şuraya, Ali burada, Ali.
Lan aşağıda da var adam.
Burada.
Aşağıda adam. Nasıl orada?
Al sana oğlum, buradaki sıkıyor, buradaki.
Bekle.
Alan öldü, alan öldü, alan öldü, alan öldü.
Ölce tara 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 tara.
Bir tane kaldı, sağ kaldı, sağ kaldı.
Bir kişi daha yukarıda, yukarıda.
Ya
Yapma.